Al işte.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yakpan.
Ben de belki.
Bugün sizlerle birlikte Attack on Titan Roblox oyun incelemeleri yapıyoruz.
Evet, şu bebeği öldüreceğim ben. Ha, şu yerde.
Bebek zor öldürülüyor.
Yerde sürünen öküz var. Oo, sonunda özel hareketle bir tane öldürdüm.
Harbi mi? <laughs>
Evet. Durru, iki. Ya iki olmaz.
Ben 500.
Aa iki. Aa kendi kendini yedi.
Hey.
Bildiğin arkadaşını yedi Titan. Aa bebek zombi.
Hayır hayır.
Bebek zombi dedim ya.
Bizim arkadaşlar Titan'a dönüşüyor. Hoppa. Bebek Titanlar şimdi yok ya burada.
Ben bebek Titan'a bebek zombi dedim. İyice Minecraft'a bağladım.
Hayır. Zaten ben Minecraft oynayamam.
Sen niye oynuyorsun ya?
Ben hemen bir
Şuradan şey alayım.
hop, ben kendimi yeniledim.
Hop ben de. Can falan veriyor ha.
Evet.
Gasın gasa da.
Evet, kılıçlarım acayip güçlü. Çıksın. Çek ve yeni doldur. Kötü.
Abi çok hareketler bunlar.
Jinx hareket, Jinx.
Jinx.
Evet. Arkadaşlar bu arada oyunda özel hareketler var. 3 tane özel hareketten oluşuyor. Titan Shifting 500 CS karşılığında şurada gördüğünüz. Yani benim.
Cash. Cash.
Evet.
Altın.
Hayır. Benim ismimin altında gördüğünüz şeyin işte para miktarı.
Üstünde üstünde.
500 olunca o Titan Shifting'i alarak F'ye basıp Titan'a dönüşebilirsiniz.
Ama yani bizim Titan, bizim korunaklı.
Aynen. Holiday Sprint benimki o muydu lan? İşte F'ye basarsınız şöyle.
Döner şöyle
Vertical Sprint
havada takla atıyor.
havada takla atarak şey olur işte.
Vuruyor. Büyükler herhalde daha çok para veriyor.
Yok.
Hepsi aynı mı?
Yok ya, öyle değildi herhalde. Hatırlamıyorum. Uzun zamandır oynamıyorum.
Oy.
Evet.
Şu an 1500 Titan peşinden geldi. Öyle bir taktik yaptım ki.
Aynen.
Öldüremediler işte. Oh. Kendi kendine mi yiyor ya?
Ben daha çok altlarından geçiyorum. Hı. Bak havaya bakan boyunlarını tutan titanlar da var ha.
Ben daha çok şey ya. Onlar bebek değil mi?
Evet, hayır hayır. Lan elini aldı beni.
Ha işte şöyle şöyle böyle yapanlar. Kamerada göstereyim.
Yok yok, bir şey olmaz. Gösterme.
Şu.
Herkes bilir onu.
Şöyle değil mi?
Abi bu arada C'ye basarak pelerinini açıyorsun.
Kamerayı.
Black Fury you. Black. Kanka bir N'ye bassana.
Ne ne? Abi o ne? At mı içiyor?
Koruma.
At mı?
Şu an ben kanka cadet olmuşum.
Aa.
Sen private.
Aa.
Aferin lan. Kaç titan öldürdün?
Sonunda şu amcayı öldüremedim ya.
Amca zor öldürülüyor.
Aa, ikide bir dönüyor ya.
Lan beni yedi, beni yedi. Pislik beni yedi.
Amcayı öldürdüm sonunda.
Yeme beni. Almışın sıçrasın.
İşim Scaffold. Ya o scaffold mu ne <laughs> diyor kullanıyor.
Kanka ben 446 money'im var.
201 kanka. Sen Titan Shopping yapabilirsin. O Titan Shopping her zaman mı geçerli bir kez aldığında?
Hayır. 500 şeyini, 500 money'ini yiyor.
Yani bir daha ay bir kez aldığında her zaman dönüşebiliyor mu?
Hayır.
Ha, bir kez hakkım vardı.
Yani. Bak abi direkt Titan'a dönüştü.
Burada kız şey var. Kız Titan.
Evet, direkt Titan'a dönüştü. Kız erkek Titan'a dönüştü, harika. Female Titan var burada.
İşte kadın. Dişi. Dişi de deniyordu. Female evet. Dişi.
Evet.
Female dişi.
Bak bu zor bir Titan. Diyeyim yani baştan.
Evet. Şu an omzuna bindim.
Evet benim. Aa ben öldüm.
Aa, o çok zor şey ya. Bildiğin adamı
Ya, hareket çekiyor bak.
böyle dönüyor, oturuyor.
Diğer Titanlar yok mu be? Titan Shifting'i niye aldım o zaman ben?
Objektif. Şey canı gözükmüyor bir de ya.
Yukarıda gözüküyor.
Abi gözükmüyor şu an bende.
Ha. Gebert gebert gebert.
Aynen.
Kaguya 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 Kaguya. Neden böyle bir şey diyorsam.
Ha gözüktü.
Kaguya SP.
Şimdi gözüktü. Bayağı bir azaltmışız ya canını.
O Rogue Titan çok iyi bir kişi ya.
Hayır, Rogue Titan'ı biz koruyacağız çünkü o Titan bizden biri. Titanlar gelmesin diye kapıyı kapatıyordu da <laughs> biz onu öldürmeye çalıştık. Diğer videoda.
Aa, ben yani oyunu pek bilmediğim için şeyle ben animeyle pek ilgilenmediğim için.
Ben de unuttuğum için uzun zamandır oynuyorum. Evet. Ben bayağı bir animeyle ilgileniyorum. 5 animeyle ilgileniyorum ben. Saymayacağım şimdi, uzun süre. Yo, hemen kılıçlarımı yenileyim.
Abi beş. Abi aa üst,
Koruma. Lan.
bildiğin abi üstüme oturdu ya.
Abi ben atımı alacağım da atımı alamıyorum.
V yok. H'ydi.
C'ye basarak pelerini açıyorsun bu arada, değil mi?
H'ye basarak daha alıyorsun mu? Alamam.
Ben alamıyorum.
Ben de. Belki de
Female Titan ya.
özel görev olduğu için.
Özel görev var.
Aa, ölecek, ölecek.
Harbi mi? Dur ben öldüreceğim. Şu an video logosundan göremiyorum. Ya az mı kaldı bayağı?
Bayağı bir az kaldı. Yani 5 kişi de alsa tek de ölür. Aa, bana üstüme oturmaya çalışıyor ya bu çok sap.
Yok yok. O dönüyor da. Geber geber geber. Hadi be, öldüm. Bunu öldürerek videoyu harbi bitireceğim. Yok, Titan'a dönüşeyim de. Diğer objekleri.
Aa,
Aha tamam, Titan'a dönüşeceğim ben.
öldü.
Yakında.
Öldü ve şu an neresi gözüküyor biliyor musun?
Ha.
Göğsü.
Şimdi Female Titan yardımcılarını öldüreceğiz.
O ne yapıyor? Ensesini mi koruyor?
Evet.
2 dakika mola verdik yani.
Yani.
Gelin lan. Ağzına.
Berke dur, benim Titan'a dönüşmem lazım şimdi.
Sen şimdi. Tekrar başlıyoruz. Bekle.
Ağzını yırtacağım. Yeah guys. Sen bir tane daha mission yapak, ondan sonra Titan'a dönüşeceğim. İki tane Titan kesersen. Say guys.
Yeah.
Uzun bir video oldu bu. Güzel oldu ama. Yarın bir tane daha çeker miyiz?
Hiç bilmiyorum.
Aa bak bu biraz zor.
Neden biliyor musun?
Kuleyi
Bunda titanları ensesini görmek zor.
abi bildiğin Titan göremiyorum ben şu an. O
Ben şu an titanların yanındayım.
ben sadece orada büyük bir dev görüyorum. Titan bile göremiyorum. O derece kadar.
Oh, bir de bunda titanlar daha akıllı. Aa, titana dönüştüm.
Abi hangisi? Sen Titan'a mı dönüştün?
Hayır, ben değil. Titana dönüşeceğim ama. Dönüşebilirim.
Castle Utgard şey bildiğin
Kaleye geliyorum ha.
ta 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 ta.
Titan!
Orada bir şey oldu.
Titan'a dönüştüm ben. Ve 500 liram gitti. Geber! Aa! Abi ben şu an büyük bir titanım ha. En kızgın titan. Lan! Öldü!
Ah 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 ah.
Hay ben böyle şey.
Abi yok artık.
Aa, dönüşebiliyorum.
Hmm. Demek ki bir kez aldın mı her zaman oluyor.
Hayır, saniyesi var, dönüşemiyorum pardon. Kızgınlığım var da dönüşemiyorum şu an. Cooldown isim efekt diyor. Ha, efekt geçsin sonra kullanabilirsin diyor.
Efekt.
Yani saniye 140 saniye kaldı şu an.
Ha, bir kez aldın mı geri kullanabiliyorsun ama
Bilmiyorum. Eğer öyleyse süper olur zaten.
yandan mı gözüküyor?
Evet, camının yanında da.
Protect, Protect Castle Utgard'ı demiyor değil mi?
Üstünde pardon. Castle, evet, şimdi burayı koruyacağız yani titanlarda. Ağacı titan olarak saymak.
Abi nasıl bir Titan şeyidir bildiğin fırlat
5 dakika 4 dakika sonra videoyu kapatmak zorundayım.
10 11 dakika mı oldu?
Evet. Arkadaşlar YouTube lisansını onaylayamıyoruz. Eski bir e-posta ve onu doğrulayamıyoruz da. O yüzden 15 dakikada sınırlı videolarımız. Berko şu an ben acayip kellelerini kesiyorum yani de. Sen kime vuruyorsun lan?
Abi sen videoya devam et de benim oyun kapandı.
Neden ki?
Bilmiyorum. Error verdi.
Ha, tamam. Ben yine bir titana dönüşeyim de. İçimde kaldı. <laughs> Ya da dönüşemezsem zaten videoyu kapatacağım.
Hmm.
İntikam. Acı bir gerçek.
Arkadaşlar bu arada yakında Mafya 2 gelecek.
Bana değil tabi.
Yani <laughs> bana. Lan! Gelme gelme.
Ya şu GTA'yı yükleyebilsem keşke ya.
Titan. Yok, Titan dönüşemiyorum abi.
Videoyu kapatmadı arkadaşlar. Yakından hep GTA serisi geliyor diyeceksiniz. Benden niye gelmiyor diyeceksiniz.
Samp çekecektik de.
Yani ikimizden niye multiplayer gelmiyor diyeceksiniz. Ben yükleyebilirim ama babam izin vermiyor. Çünkü kanlı manlı diyor. Yani 18 yaş üstü diyor ama neresi 18 yaş bilinmiyor. Bilmiyorum. Hiç de kanlı değil bana göre.
Aferin çocuğum, aferin.
Neyse, videoyu istersen kapat.
Yok şimdi değil. Lan!
Kanka ben 2 dakika AFK.
Tamam. Şimdi bir mission daha tamamlansın da arkadaşlar sonra kapatacağım. Sesim de gelmemiş. <laughs> Acayip komik olurdu ha. Acılı çubuk çok kötü. Tavsiye etmem size. Bak. Bot. Da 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 du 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 du. Geber! Oo! Mission failure. Kahretsin. Evet arkadaşlar, bir Roblox tadımı, Roblox oyuncularının ilk bölümünden selamlar. Görüşürüz. İyi oyunlar, iyi seyirler. Hadi Berke sen de selam dile.
Görüşürüz.
Bay bay. Serinin devamını istiyorsanız lütfen like atın. Ve Roblox'ta belirli oyunların bölümlerini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Abone olun.
Görüşürüz.
Abone olun, olun, oy, oy, valla oyun.
Yani bayağı oyun var. İsterseniz oynayabilirsiniz istediğinizi. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.